Merhaba, bugün size çiğ böreğin yapılışını öğreteceğim. Fakat çiğ böreğin yapılışından önce size çiğ börek hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Çiğ börek 1856 yılında Kırım Savaşı'ndan sonra göçmen Tatarlar tarafından Anadolu'ya getiriliyor. Bu Anadolu'ya getirilen çiğ börekler en çok Eskişehir'de Tatarlar olduğu yüzünden en çok Eskişehir'de çiğ börek ünlü oluyor ve Eskişehir mutfağının bir parçası haline geliyor. Çiğ börek Kırım Tatarlar arasında adı şır börek, şu börek, çi börek, çu börek veya çiğ börek diye geçer. Türkiye Türkçesinde adlandırılırken yanlış bir telaffuza maruz kalıyor ve çiğ börek olarak adlandırılıyor. Pek çok Anadolu yemeğinin aksine eti pişirilmeden hamurun içine koyulduğu için bu anlamı kazanmış olabilir.
Bağçalarnıñ meyvaları bal ile şerbet. Suvlarını içe, içe toyalmadım men. Men bu yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım. Vatanıma hasret oldım, ey güzel gülüm. Men bu yerde yaşalmadım.